Birleşik Arap Emirlikleri Dubai Bin Zayed ekseninde bir konumlama işaretleri alıyordum diyordu bazıları sizin aleyhinize propaganda oluşturmak için. Hı. Türkiye'de Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri üzerinden siz Zayed, Dahlan sürecinde on beş Temmuz'da bu adamların etkisini en üst, yani siz söylediniz, en üst düzeyde bunları eleştirirken bu bağlamda siz Taksim Camii'yle alakalı o süreçte bir tweet attınız.
Yeni Şafak Gazetesi İbrahim Karagül.
Sizi Dahlan'la aynı safta Tayyip Erdoğan iktidarını yıkmakla itham eden imalar atan tweetler attılar.
Şimdi konuşsunlar.
Şimdi gelinen noktada Abu Dhabi değil, Abu Dhabi ile yapılan e, ilişkilerin belirli bir seviyeye çekilmesinden sonra şimdi bu arkadaşlar ne diyecek diye aklınıza geliyor tabii.
Dün dündür, bugün bugündür.
Ha, anladım.
Hazreti Süleyman Demirel e, demokrasi
Evet, anladım şimdi. Evet, işte aklıma geldi birden.
deyince o öyle bir demokrasi de vardı. E, onun e, ifadesiydi. Dün dündür, bugün bugün.
Hı hı. Tamam, o siyasette yirmi dört saat çok uzundur.
Ge, e, gelen ağam, giden paşam. Yani e, her devrin adamları vardı.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi onlar e, yumuşak çalarlar o bağlamda. Hani tırnak içerisinde omurgasızlar denilen vesaire gibi tanımlamalarla kalemini kiraya veren bir sürü tanımlamaları var bunların.
Bir sürü medya tetikçiliği diye bir sürü piyasada bir sürü örnek, kırk tane isim.
Çok çok tanımlanmış ifadeler üzerinden, hani prensiplerden değil de akış o gün neyi gerektiriyorsa o politika üzerinden sözde iktidarın yanında durma adına şakşakçılık yapmak e, gazetecilikse bunu yapan çok var zaten. Şimdi siz dün yine Zayed'i, Dahlan'ı yine eleştiriyordunuz.
Evet.
Bugün yine eleştireceksiniz, eleştiriyorsunuz doğal olarak. Hatta gelinen süreçte samimi bulmuyorsunuz anladığım kadarıyla karşı cenah.
Evet. Ben e, iki tarafında bu yaklaşımını samimi bulmuyorum.
Çıkar ilişkisi, devletler çıkar ilişkisi üzerinden de yürüyebilir.
Yani bakın ben çok e, birisiyle e, politik olarak, ideolojik olarak, dini olarak bir mesafem olabilir. Ama ortak bir paydada buluşuyorsak bu pragmatizm, oportunizme dönüşmediği sürece bunun bir anlamı vardır.
Tamam, doğru. Tamam, doğru.
Yani aklamazsınız bütünüyle ama şu meselede birlikte hareket ediyoruz. Bunu ben anlarım. E, ikincisi e, müellefetil kulüp anlamında, bakın daha önce de konuşmuştuk. Biz dindarlarla ittihat yapacağız. Öyle herkesle ittihat yapamayız. Din dışı olan birisiyle, bakın dindarlarla ittihat yaparız.
İttihat. Anladım.
Şartlarını Allah'ın ve Resulünün belirlediği bir zeminde buluşuruz. Onlar hata yapsalar da mümin kimliğiyle biz o hatasını kabul etmeyiz ama onu hatamızın, kardeşimizin hatası olarak inkar etmediği sürece, günahkar da olsa, innemel müminune ihvetun buyuruyor. Münafık değilse, inkar etmiyorsa o günahkar kardeşimizdir. Ama bir insan benim gibi inanmayabilir. Ama ahlak sahibidir, erdem sahibidir, akıllıdır, dürüsttür. Öyleleri de var. Hılful fudul. İttifak yaparız. Onlarla ittifak üzere oluruz. Böyle adam olur mu? Olur. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken kendisine kılavuzluk eden kişi müşrikti. Bunlarla ittifak yaparız. Adamın ilkesi de yok. Onlarla hiç mi temas, temasımız olmayacak? Hayır, onlarla da temasımız olacak. Çünkü onlar da müellefetül kulubun en alt seviyesindedir. Onlarla itilaf yapacağım. İlke yok. Ama karşılıklı menfaat varsa hak, hukuk temelli işbirliği yapabiliriz.
Tamam, tabii ki. Genel prensipler bu zaten.
Tamam, ittihat, ittifak ve itilaf.
Yani. Tamam. İtilaf. Çok.
Onun için siz bana dediniz ki yani hiç mi temas kurmayacaklardı?
Hı.
Temasın seviyesi var. Şekli var, usulü var, esası var. Muhkem nasla belli olan sınırları var. Müteşabih olan yoruma açık sınırları var. Hazreti Ömer'in Kudüs beyannamesi ayrı bir statüdür. Medine ayrı bir statüdür. Medine'de Müslümanların kendi iç hukuku ayrı bir statüdür.
Ne tür sakıncalar var bu tür ilişkilerin bu düzeyde yürümesi üzerinde?
İşte ilkesellikten oportunizme kaydığınızda bunu özel e, insan ilişkilerine ya da topluluk ilişkilerine kıyasladığınızda, yani Bin Zayed'le eğer kucaklaşabiliyorsanız, Mısır'daki Sisi ile kucaklaşabiliyorsanız, Kılıçdaroğlu'yla niye kucaklaşmıyorsunuz diye sorarım.
Sisi'yle. Yani
Sadece düşünün diyorum ben.
yok yok anladım anladım yani e,
Neyse geçiniz. Niye zorluyorsun ki? Ben sadece size sormuyorum zaten bunu.
hayır ben zorlamıyorum. Genel olarak bu fikirsel olarak.
Yani vatandaş, vatandaş kelimesini de kullanmam ben yurttaşlarımıza, <laughs> kardeşlerimize, bizi dinleyenlere. Sadece düşünelim diyorum. Ben bazı şeyleri içime sindiremiyorum.
Hmm.
Yani Dahlan senaryosu artık devre dışı değil.
Hatta Birleşik Arap Emirliği bu anlamda şu anda daha da riskli bir ülke. Yemen'de de karşı karşıyayız. Ha, adil şahitler olacağız. Zindani, Yemen eski Cumhurbaşkanı şu anda Türkiye'de ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Bu da doğru bir karar. Güzel bir karar. Ha, orada öyle, burada böyle. Ben bu ülkenin yurttaşıyım. Benim için anlaşılır bir açıklaması gerekir bunun. Ben yaptım, oldu, olmaz.
Niye biz Ermenistan'la uçuşları başlattık? Erivan'dan gelip gidiyor.
Ermenistan meselesi, işte bunların hepsinin Hı.
Yani
dün niye başlatmadın? Ben bir şey, niye bu yolu yaptın demiyorum.
konjonktür, şartlar o gün yani.
Bu yolu kaça yaptın, nasıl yaptın, bunun bu müteahhide niye, nasıl verdin? İşte geçen de bir tartışma oldu. Yani Ulaştırma Bakanlığı açıklama yaptı da öğrendik. Hani Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu eline belge çıkıyor. Ya belgeyi gösteren belgede ne yazdığına bakmıyor <laughs> falan. Yani e, Ulaştırma Bakanlığı e, Bakanı bir şeyi açıklıyor. Açıkladığı şeyin içinde başka bir şey çıkıyor. E, Beni ciddiye alsınlar diyorum. Benim kafamdaki soruyu sormama da gerek yok. Sual-i mukadderlere cevap vermeniz gerektiyor.
Beni derken şahsınızı kastetmiyorsunuz.
Şahsım da dahil, ben gazeteciyim.
Ya bu bağlamda özelde şahsınızı evet ha.
Ben ben aynı zamanda gazeteciyim ve e, beni sevenler ya da temsil ettiğimi düşündüğüm manevi anlamda ve e, sosyolojik anlamda ait olduğum e, topluluğun topluluğa mesaj veren biri olarak benim kafamdaki sual-i mukadderlere cevap verilmesi ve bu cevapların da meclisteki soru önergelerine verilen cevap gibi olmaması, efradına cami, ağyarına mani olması gerekir.
Yani kamu e, kamuda anladım. Şunu söylüyorsun.
Yani meclisteki soru önergesi gibi soru da sorulmaması lazım. Yönel, soruyu yönelttiğin adama tehdit eder gibi, dalga geçer gibi de